Şimdi diyeceksin ki bu, bu practical anlamda yapılabiliyor mu? Deneyeceğiz.
<laughs>
Umut M D I S E C bin üç yüz otuz sekiz bu uygulamanın çalıştığı yer. Tamam mı?
Bu benim bilgisayarım şu an.
Yok, hayır, daha değil. <laughs> O, o kadar noktaya gelmedik.
Okey.
Tamam mı? Şimdi e,
Yeni site açmışım ya. Olaya bak. Evet.
oğlum bak, kod yazdık. Run etmesinde başardık. Ne arıyorum? Şu vatandaşı arıyorum. Tamam, bu bir tane proxy tool'u. Daha önceki yayınlardan vesaire görmüşsündür, hatırlıyorsundur diye düşünüyorum.
Kampüsü bununla eklediydin sen sanırım ya.
Değil mi? Öyle bir şeyler olduydu.
Şey bizim okulun. Evet.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bunu sağ taba koydum. Değil mi?
Tamam.
Burada var. Bu vatandaş geliyor. Bu browser'dan çıkan taleplerin hepsini bu ekranda görebiliyoruz. Değil mi?
Bu browser'dan çıkan bütün talepleri burada görebiliyoruz.
Hı hı.
Okey.
Okey. Bundan bir tane de New Incognito tab olarak açacağım. Bunun aynısından. Yani iki tane browser'ım var. Şimdi buradan register ediyorum. Diyorum ki m bir at yokmail nokta com olsun. Mail falan gitmiyor zaten de. Parola marola her şeyi aynı yaptım. Bir şeyler ters gitti burada. Bakalım oldu mu? Tamam. User olmuş. Girdim. Dashboard. Vatandaşın yüz kredisi var mı? Var. Geldim. M iki yaptım. Bu user'da kayıt olamadı. Oldu. Login yaptım. Bu vatandaş da var. Mükemmel. Değil mi?
Harika, harika.
İki vatandaş birbirine para transfer, yani kredi transferi yapabiliyor. Şimdi benim amacım ne abi? Benim bir takım toolkit ve set kullanarak bu işi bahsettiğim end flag vesaire kısmıyla e, şey yapmak, değil mi? İki request'i aynı anda land ettirmek.
Hı hı.
Bakalım olacak mı? Şimdi yapmam gereken şey, hedefimiz şu olsun. Sağ taraftaki M bir user'ı sol taraftaki M iki user'ına bir kredi göndersin. Ve bu gönderilen kredi request'ini burada görüyorsunuz, değil mi? Bak, gitmiş M iki M bire.
Yes.
Şurayı biraz küçülteyim, yayına biraz büyük gitsin böylece. Değil mi? Bunu gönderdim repeater'a. Yaptığım şey şu arkadaşlar. Bu request şu anda H T T P iki gidiyor gördüğünüz üzere. Tamam mı?
Okay.
Ben bunu gelip bu tool'a söylüyorum ki bunların tamamı aslında bir toolkit hikayesi. H T T P bire çevir abi diyorum. Tamam.
Bu nasıl bir şey ya? Tamam, okey.
Basit oğlum, ne olacak yani?
Ya gerçi tamam canım, yani bu da bir client olarak çalışıyor işte.
Tamam. Ha, client bu. H T T P client'ı.
Yaptığı şey o.
Browser'dan hiçbir farkım yok benim yaptım.
Okey. Tamam.
doksan dokuz kredim kaldı, değil mi? Hani.
Aha.
Okey. Şimdi diyorum ki bundan bir tane daha üret. Bir request'im daha var. Ve diyorum ki bunları bir gruba koy. Tamam, adı da grup bir olsun. Bu grup birin içerisindeki şu bir olan krediyi doksan yaptım.
Bir tane daha koy dedim.
Tamam.
Şimdi iki tane amount doksan olan request'im var iç içe. Bak bu da bir olandı. Bak buradan send'e basarsam diyor ki doksan sekiz.
Süper.
Mü- Mükemmel değil mi?
Ha, gayet beklediğimiz gibi her şey.
Bak burası doksan sekiz olacak refreshlersek. Ama ama ben şimdi bu gruptaki request'lerin hepsini dersem ki şuraya gel. Dersem ki bunları last byte'ı senkronize edecek şekilde paralelde birlikte gönder.
<laughs> Sen kendin slash r slash n bile yazmıyorsun yani.
Ya uğraşacağım.
<laughs> Ne uğraşacağım oğlum?
Anladın mı? Bak buradan tek gönderince doksan yedi. Bu şekilde paralel yap gönder deyince yedi. Demek ki çalışmadı.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Bir dakika.
Bak yüz doksan üç.
Bir dakika, çalışma değil çalıştı yani, değil mi? Yani sen yapmak istediğini yaptın.
Hayır, iki yüz kredi var. Para gitti ama ama istediğim şekilde land etmedi.
Yok gene tam doğru. <laughs> Evet.
<laughs> Şimdi ben ne yapacağım bunu P O C'sini yapabilmem için?
Evet. Ups.
yüz doksan üçü geri yolluyorum. Aslında çok güzel bir demo oluyor. Niye? Bir sitede iki tane kendime ait account'um olabilir abi. Tamam mı?
Ve oldurup böyle para üretebilirim yani kendime.
Yani bakalım başarabilecek miyiz? Geniş geniş konuştuk ama bakalım bu oluyor mu yani? <laughs> Birinci olarak derdimiz bizim bu çözmemiz gereken.
<laughs>
Tamam mı? Aynı anda land edebilmeye çalışacak. Mesela iki request'le göndermeye çalıştım. Olmadı. Şimdi bu adamda iki yüz var değil mi balans? iki yüz.
Hı hı.
Diyorum ki sen yüz doksan gönder. Sen de yüz doksan gönder. Hani ve bir tane gönderdiğinde yüz doksan dokuz olduğunu emin oluyorum tekrardan. Bu arada gerçekten hacker dediğin adam şu anda ben ne yapıyorsam aynısını yapıyor.
Tamam.
Aynı tool'larla aynı şekillerde abi. Tamam mı?
Tamam.
Sadece benim şunların hepsini paralelde aynı anda göndermesine ihtiyacım var. Ve gönderdikçe şu anda çalışmıyor abi.
Hı.
Hit edemiyorum hala bahsettiğim yere.
Anladım.
Yani teorik olarak çok rahat bir şekilde ya sömürülemez, bu mümkün değil dediğimiz bir case'e bile hit etmek için deneme yapmaya çabalıyorum. Ya da konfigürasyonunda bir hata var. İkisinden biri olmak zorunda.
Hı hı.
Hani bunun için yapacağım konu şu. Ben bu arada hackerlar da testlerini böyle yapıyorlar gerçekten hayatında. Oturuyor, buradan böyle minik minik deniyor. Bunu geriye yolluyor. Bunu buradan yapıyor. iki yüz diyor. Protokolü değiştirmeye çalışıyor vesaire vesaire. Chat'ten de bu arada e, nerede orası? Chat'imizi bulabilirsek eğer.
İki request'tense request sayısını arttırmayı deneyebiliriz abi.
Hani
Hit, hit etme ihtimalimiz yükselir.
İki request'tense request sayısını. Mesela bu da işte sesli düşünmenin, hacker'ın baktığı açı şu. Abi sen sadece iki request'i aynı anda hit ettirmeye çalışıyorsun ya diyor. Üç yap, ilki kaçarsa bile diğer ikisi peş peşe gelebilir diyor adam.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Evet. Evet.
E, mantıklı ama bu sefer de şuna dikkat etmen lazım.
Bence.
Amount'u çok büyük yazarsan ikinci request yukarıda takılabilir.
Hı hı.
Yani olayın ne kadar böyle, bilmiyorum siz de çok keyif alıyor musunuz bundan?
Yani. <laughs> Evet abi.
Hani chat bir fikrim yok ama hani benim için neden bu kadar keyifli olduğunu anlatmaya çalıştığım yer tam olarak burası. Yani mesela birazcık düşürüyorum, tamam mı? Birinci request mesela atıyorum doksan alsın. İkinci request de doksan alır. yüz seksen.
Aha.
Üçüncü o arada girerse iki yüz yetmiş yapabileceğim diyorum şu anda mantıken.
Ben evet.
Şimdi doksan dokuz oldu. doksan sekiz okey, bunlar çalışıyor. Bunların üçü bir arada aynı grupta. Hepsini paralelde gönder. Insufficient credits dedi tekrardan. Aa, çünkü bunu doksanda unuttuk. Bunu artırmayı unuttum. Baktığınızda tekrardan hala daha aynı yerde kalıyor.
Aa, hı.
Bizim bu yarışı kazanmamız lazım abi. Yani derdimiz tamamıyla bu yarışı kazanmak üzerine ya da benim konfigürasyonda bir hata var.
Evet abi.
Onu da öyleyse debuglayıp bulacağız, tamam mı? Yani şöyle bir şey yapabilirim.
Bu şeyle peki Next.js bununla ilgili bir koruma yapıyor olabilir mi?
Daha
Bu şey hani framework seviyesinde çözülebilecek bir şey değil, değil mi?
mümkün değil.
Sen burada request yani bu imkansız tamamen.
Hı hı. Çözümünü en son konuşacağız. Sadece şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hani bu oluşturduğum şu grupta falan bir sorun var acaba diye. Close deyip bunların hepsini kapattım. Proxy'ye geldim. En son bu request'i bir daha göndertiyorum bir tane. Bir takım oynamalar yaşanıyor ama benim network'ümden kaynaklı olabilir ya da ya da site cevap vermiyor olabilir. Ee, buraya erişim mi buldunuz gençler? <laughs> Şu anda siteye dair erişim.
<laughs> Biri, biri abi ben patlattım yazacak şimdi biri.
Ee, bunu anlamanın yöntemi arkadaşlar. <laughs>
Ha işte aynen bir, bir arkadaş da sordu, benim de an, tam anlayamadığım noktayı. Abi işlem mantıklı ama neden end flag'lerinin aynı anda gideceğini varsayıyoruz?
Zaten varsaymıyoruz. Hani
Olmuyor da zaten, değil mi? <laughs> Hani
zaten gördüğünüz üzere yapamıyoruz da. Hani bir dakika, bunun adı bu değil ki. Şundan takip edip anlarız. Ee, bu database lock. Ha, Postgres'in bir sorunuyla karşılaşıyor olabilir miyiz acaba?
SQLite değil mi?
Aa, pardon, S Q Lite diyecektim. Tamam.
Geldi.
Bir gitti geldi. <laughs> Tamam mı?
Senin requestler bizi yordu galiba. Ya da birileri girdi şu an senin yaptığın gibi bir şeyler yapıyor şu an yani.
Okey, buraya kadar tamam. Ya o yapamamaları lazım ama hayırlısı, yapıyor da olabilirler.
Tamam.
Çünkü şey, senden I P'ni o yüzden istedim. Bunun bu portuna bizden başka kimsenin erişemiyor olması lazım.
Anladım.
Özetle ben şimdi aldım bu amount kısmını. Bu da dursun. Okey. Bir dedim, gönderdiğim vatandaşı aldım. Ben bunu doksan yapacağım. Protokolün H T T P bire çevireceğim güzelce. doksan yapıp doksanı gönder diyeceğim. yüz dokuz kalacak değil mi geriye? Gayet güzel. Şu ana kadar her şey mantıklı abi. Ama make sense. Aldık. Bunu da bir yaptık. Ve doksan birini geri yolluyorum tekrardan. Yani farklı yaptığım hiçbir şey yok. Oğlum biri kaybettik sandım ya.
Hı hı hı.
Para kazanalım derken kaybettiğimizi düşünsen <laughs> mümkün değil yani hani.
<laughs> Hakikaten ha.
Anladın mı? Kafam çorba olurdu.
Kod yok ama öyle ekle hani.
Hani.
<laughs> Okey.
altıyı attım içerisine. Bunu bunun sayısını üç dört tane de artırdım. Her şey mantıklı ve gayet güzel benim gözümde.
Tamam.
Şimdi diyorum ki sonuncuya gidip abi sen bunların hepsinin last byte'ını aynı anda gönder. Senden bunu istemekteyim diyorum.
Tamam.
Ve paralelde yolla dediğim anda cevap alamıyorsun. <laughs> Something went wrong. Bence de. <laughs>
<laughs> Yok, yemedi.
Ee, acaba şeyde mi sorun yaşıyoruz? Bu arada ben bunun aynısını şey yaptım bu Şirin. Yayından önce dedim ki ulan şimdi bir şeyler ters gider. Hani bakalım denemedik de ama düzgünce çalışıyor mu diye.
Bir deneyeyim.
<laughs> Ay, ay.
Ya abi işte güzel kod yazmışsın dedim sana yani Mehmet, yani hayret bir şey ya.
Aynen. Bak. <laughs>
<laughs> Hayret. Ondan o.
Ee, şimdi şu anda sorgulamaya başlayacağım yer tam da bir hacker'ı gözlemlediğimiz bir yerdeyiz aslında. Şu anda hacker'ın sorgulamaya başladığı yer, ay bu niye çalışmıyor ki? Her şeyin çalışmasını bekliyoruz değil mi?
Hı hı.
İşte bu zaman gidiyorsun, işte birlikte çalıştığın arkadaşın varsa onlara soruyorsun. Hani chatten e, işte insanlar bir şeyler söyledi. Mesela Kutay'ın dediğini denedik. Mesela bir şey değiştirmedi hayatımızda. Hani Murphy kanunu mu? Tam olarak aynen öyle. Şu anda yaşanan şey Murphy kanunu.
Kesinlikle.
Sadece şeyi merak ediyorum. Ee, bir şekilde locklanıyor bu. Şöyle bir şey yapabiliriz. Sadece e, emin olmak için istiyorum dostlar. Bir daha build etmektense ya bunu yaparsak şimdi şey olacak.
Tamam. Yani.
Bu user'ların hepsi gidecek. Şunu deneyebiliriz. Bir dakika, benim bunlardan hangisini önce seçtiğim kimin ne zaman gideceğini mi etkiliyor? Hangi request'i önce yollayacağını mı seçiyorsun? Okey. Balance yirmi dedi. doksan, yüz seksen her birini aslında gönderdi. Ve bu sefer insufficient diyor.
Hı hı. Doğru çalıştı gene değil mi?
Aa, şu anda gene doğru çalıştı. Bakalım.
Artık uygulama da çalışmıyor tam. İki, yani üçüncü request neden?
Evet.
Mesela doksan yazdık ya. İlk iki request gitti. İlk iki request gitti. Peş peşe geçtiler. Üçüncü abi geride kaldığını gösteriyor bu. Benim amacım bunların aynı anda gelebilmesini sağlamak.
Evet.
Normal şartlarda benim beklentim hani e, bunun iki üç request'te olabilmesi. Çünkü bahsettiğimiz yaklaşım bana son derece doğru geliyor. Hani e, sebebini şimdi anladık arkadaşlar.
Hı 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 hı.
Hosting firması mail attı bana. <laughs> Bunu lokalde yapsam daha iyi olacak galiba. Şimdi ona bakıyordum.
<laughs> Ne diyorlar abi?
Aynen.
<laughs> Kapattık mı senin hesabı diyorlar. <laughs>
Yok, kapattık demiyorlar da şey diyorlar. Slowlaş, gelen requestleri slowlaştırıyorum. Harika bir örnek yaşanıyor ya şu anda.
Evet evet bayağı bildiğin hani.
Adamlar demiş ki we have indication that your system has been attacked. For those reasons all the incoming requests will be slowed down randomly. Abi
<laughs> Resmen kendi kendine kurduğun sistem seni engelliyor abi hacklemenden.
<laughs> çok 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 güzel bir örnek oldu ya.
Evet.
Ama bir kere daha deneyeceğim. <laughs> Bakalım doksan sekiz okey, makul, güzel abi.
<laughs> Yalnız ama hakikaten iyi örnek oluyor bu ha. Böyle arasan böyle bir şey bulamazsın mesela.
Evet.
Hani.
Ama şeyi anlamıyorum mesela ne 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 <laughs>
Ah, al işte oldu. İşte oldu. İşte let's go. Ama bir şey söyleyeceğim. Ha, en nihayette gene toplamları iki yüz kalmaya devam ediyor.
Oğlum bu adamlara söyleyelim de requestleri slowlamasınlar. Hosting firmasının requestleri slowlaştırması benim işime yaradı şu an.
<laughs> Evet.
Çok saçma.
<laughs>
Oğlum <laughs>
Evet değil mi? Aslında kesin bekliyorlar birbirlerini.
abi ya bu, bu daha güzel bir gerçek hayattan örnek yapamam ya. Yani ne kadar uğraşsam bundan daha gerçeğini uygulayamam.
Evet. Ulaşı yok yapamazsın.
Mümkün değil abi yani.
Evet.
Yapamam. Uğraşsam yapamam.
<laughs>
Hani yani peşine düşüp az önce exploit ettiğimiz kod örneği arkadaşlar tam olarak şurası. Hani yani tekrar bir anlatalım, kafa karışmış olabilir hikayede.
Evet.
Hani ama tam olarak şunun derdindeyiz. Ee, nerede çiziyorduk? Belli ki burada değil.
Burası değil abi aynen.
Anlatabildim mi?
Buradaydı sanırım. M D R Sec Training'in olduğunda.
Burayı, burasıydı galiba, aynen.
Evet.
Buydu. Şu anda peşinde olduğumuz ve başardığımız şey şu temelde. Her ne kadar bu iki transaction, her ne kadar bu iki transaction'ın e, nerede çizgimiz? Üstünü kapatıyorsun. Ben onu istemiyorum. Hayır, hayır. Bu hiç değil. Şunu biraz küçültelim.
Opacity lazım.
Şöyle olsun. Ha. Şimdi şimdi benim yeşil olan prosesim geldi, başladı. Bu transaction'ın içerisine girdi birinci request'im. Bu request daha bunu gönderdiği anda ve bu daha da database'de commit edilmeden ikinci request'imin buraya gelmesi lazım. Şu bölgeye geçmiş olması gerekiyor.
Evet.
Ki bu amount sorununu kontrolünde problem yaşamayayım.
Aynen.
Ve bu da buraya girmeyi başlarsa ikisi de database'de bir hesaptan ekstra ekstra para çekiyor olacak. Ve iki hesap da bana ait olduğu için bir hesap eksiye düşecek.
Yes. Sonra peki, evet, yani sen sonra gideceğim bundan şey refund talep edeceğim <laughs> falan. Bayağı bildiğin para kaldırdın.
Ya, abi bu tam olarak minting dediğimiz hikaye böyle olmaya başlıyor ve bu kredi içeren birçok yazılımda, Türkiye'deki bankacılık sistemleri de dahil olmak üzere bizim Pentest ekibimizin de bulduğu bulgular arasında.
Anladım.
Gördüğünüz üzere şu ana kadar bak onlarca şey denedim. Toplam gönderdiğim request sayısı elliyi geçmedi abi. Bak kaç tur denedim.
Geçmedi.
elli request ne ki?
Hani bir de aynen gerçekten hani bu niye çalışmıyor diye denerken oldu işte. Hani üç yani şey üç dört tane request yaptım, bitti.
Evet.
Bir tane şey söyledi Kutay, o bayağı hani hoşuma gitti. Tam tersi olsaydı bu sıralar updated sender'la updated recipient'ın olduğu satırlar ters olsaydı eğer daha kolay exploit edilebiliyor.
Evet.
Çünkü decrem yani daha daha önce increase ettiğin için eee,
Şu delayleniyor. Şunun decrement edilmesi, kontrol edilen, check edilen user'ın bu check'in şu kısmını aşağı attığın zaman şuradaki yirmi millisecond'lık zaman da kazanmış oluyorsun aslında.
evet kazanmış oluyorsun aynen. Ee,
O zaman on milyon dolarlık soru Uşi'nin bu zafiyeti nasıl çözeceğiz?
heh. Abi o yani application level log koyman lazım bir şekilde.
Yok.
Hani burada bir operasyon başladı. O yüzden bu operasyon başladıysa en tepede gelecek bütün requestleri geri göndereceğim.
He.
Burada zaten update var diyeceğim. Hani e, benim aklıma gelen ilk çözüm ve ilk, yani tek çözüm o şu an.
Benim aklıma gelen bir çözüm vardı. Bunu yapmaz ya insanlar falan diyordum. Abi sonra bunun documented olduğunu gördüm. Benim aklıma gelen çözüm ne biliyor musun abi?
Hı.
Şu iki update işlemleri var ya, benim bu transactional yapının içerisine sadece sorgu mu yazmam lazım?
Hı hı.
Yani şunu yapamaz mıyım? Ben mesela şurada updated sender'ın balansı sıfıra düştü mü diye baksam.
Şey değil mi?
Evet.
Nerede bakacaksın buna?
Database'de.
altmış dördüncü satıra mı koyacağım bunu?
Evet, buraya. Ve varsa rollback al diyeceğim. Doğal olarak şu update de iptal olacak. Yani kredi çeki adamın hiçbir şekilde eksiye düşmemesi bekleniyor ya. Hani bu durumda ben bunu tüm transactional yapı içerisine koyarsam abi ve bunu gördüğüm anda geriye rollback edebilirim.
Hı hı. Hı.
Mi? Yoksa gerçekten çok micro state mi yaratıyorum tekrardan uygulama içerisinde?
Gene bir tane daha yaratıyorsun bence. Bir de işin özünde burası eğer sıfırın altında mı diye kontrol edip onu oraya göndermeyeceğim dersen, ha, gerçi sadece ne bu?
Dokümantasyona bakalım.
Ha, transaction sen.
Prisma, Prisma'nın eee, benim bu örneği, bu kodu yazmama sebep olan örnek.
Tamam.
Neden yüz dolarlar, iki yüz dolarlar var şimdi anlıyorsundur abi.
<laughs> İyiymiş ha.
Official documentation'dan aldığım bir örnek.
Sender balance'a bak burada diyorsun. Ha gel ha update ettikten sonra balance'a bak.
Evet.
Throw'la sonra bu sayede zaten geri toplayacak transaction.
Evet. Evet, geri toplayacak. Yani sender'ın kontrolünü burada yapıyorsun. Critical bölge transaction'a girmeden önce.
Dışarıda değil.
Bu çözüyor gibi gözüküyor, değil mi? Ya da gerçekten çok minik bir micro state daha mı oluşturuyorsun uygulamanda?
Burada değil, yok ya. Burada bir şey yok. Asinkronisi yok en azından. Ama tabii bu alakası yok bu söylediğim şeyin. İki request birbirinden bağımsız çalışıyor.
Mesela farklı, işte burası siber güvenliğin en keyif aldığım noktalarından bir tanesi. Mesela iki tane şunu düşün.
JavaScript biliyor olman çok ciddi anlamda avantaj sana bu noktada.
Evet.
Hani senin JavaScript biliyor olman lazım bunları exploit edebilmen için. Hani çünkü burada o JavaScript V M'inin nasıl çalıştığını biliyor olman lazım Node'da en azından. Hani burada bunların nasıl schedule edildiğini, araya acaba hani iki satır arasındaki çalışacak şeylerin hani ne kadar synchronous, ne kadar asynchronous, aynı thread'de mi değil mi, onlara kadar gidiyor. Ki işin özünde sanırım Node.js'in single threaded olması abuse edilmesini biraz daha zorlaştırıyor mu, kolaylaştırıyor mu mesela? Merak ettiğim şeylerden biri.
Ya abi single threaded olsun. Tamam, single threaded olsun. Abuse etmesini kısmen kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Ama bu sefer de scalability falan yaptığı için app'ler abi on tane app server'da falan çalışıyor. Hani
Evet, tamam işte hani sen ancak yeni bir Node prosesi yarattığın zaman bu sana problem çıkarabilir hale geliyor aslında.
evet.
Çünkü bunlar senin oraya o koyduğun callback'ler JavaScript V M'inde nasıl schedule edileceğe kadar gidiyor ya olay. Ama dediğin gibi iki farklı makineye gidecekse, Nginx iki farklı makineye gönderdiğinde bu söylediğimiz olayların hepsi zaten ortadan kalkıyor.
Evet.
Zaten concurrency oluşuyor.
Neden neden abi mesela şeyleri falan çok sorgular insanlar. Bizim özellikle hep dalga geçiyorum ama Gen Z developerları hayatında stored, stored prosedür yazmazlar, tamam mı? Der ki hani
Evet.